Arkadaşlar ağaç figürlerimiz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderim vardır. Bir numaramız, camlarda numaralar yazılıdır. iki numaramız, üç numaramız, dört numaramız,
Çok güzel oldu.
beş numaramız, altı numaramız, yedi numaramız,
Burayı bana yatay.
sekiz numaramız,
Hayır.
dokuz numaramız, on numara. dokuz numara çok büyük olduğu için arkaya hafiften eğilimi var. Arka cisim arka tarafta kullanabilirsiniz. Formu çok büyük. on bir numara, on iki numara, on üç numara, on dört numara, otuz üç numara, otuz iki numara, otuz bir numara, otuz numara, otuz bir numara, yirmi yedi numara, yirmi dokuz numara, yirmi altı numara, arkadan hadi diyorlar. yirmi dokuz numara, yirmi dokuzu iki kere yazmışız. Bu yirmi dokuz A, bu yirmi dokuz B olsun bari, yapacak bir şey yok. Şöyle yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, bu biraz yana doğru yatık. Şöyle yirmi sekiz.